Zayıflar gölgelerden korkar.
Korkunun esiri olmuşlar.
Amına ben oyuna girmişim. River'a. Şey yazıyorum öyle yabancılarla oynamak için. Pres oda oluşturmuşum. Orada denk geldiydi ama. Dalga geçiyordu benimle. Ben seni tanıyorum diye. Ne alacaksın Kılman Mustafa?
Ünlü olmuş. Bilmiyorum.
Allah Allah abi demem Allah Allah abi.
Vaaza hiç gerek yok. Kırık kemiklerin verdiği ders unutulmaz.
Ben bunu alacağım.
Desene yine kaybedeceğiz.
Yok. Oğlum bunlara karşı alınmaz.
Bunlara karşı mı?
<laughs>
<laughs>
Allah Allah iyi counter bakalım.
Break up till I die. Break up till I die.
Allah Allah iyi counter çok iyi set olur ama set de almak istemiyorum ya.
Business talk ertelemen.
O ben bunu alacağım ya.
Kılman Fatih.
Abi bu kostüm ne? Geç. Orijinal oynayacağım ben. <laughs> Komando Garen.
Hangi kostüm ben göremedim onu.
<laughs> Komando Garen. <laughs>
<laughs> Çok yakışıklı ha.
Abi.
Oğlum
Sırf Komando Garen çıktı diye var ya çarı 100K kasmıştım ya.
adam Kürtlerle konuşuyorum diyor ya. Bu çocuk
<laughs> Tramvay sapıkı. Memesiz.
harbi Kürtlerle konuşuyor ya. Amına koyayım. Allah. Sosyal ankastresi var adamın amına koyayım ya.
<laughs>
Adama kız bulamıyoruz. Normal hayatta düzgün bir şey konuşturamıyoruz. Cümle kuramıyor. Kafayı yedirtiyor bana yemin ederim ya. Domdom Ali amına. Sadece döner yemeği biliyor. Beyler 0-0. Last 15 minute.
Ya dur oğlum olmaz. 15 dakika var. Heyecan yaptım oğlum.
Tamam 15.
Heyecan yaptım.
Heyecan yaptım.
<laughs>
Bir yayın video aç video. Kayıt al.
Hadi kayıttayız oğlum.
Yayınlarsın 2024'e. 2024'te Vanetti Niyo ile girdik.
Niyoçuk baba. Or neydi?
Niyocuk baba.
Kılma Mustafa.
Porn porn. Kılma Mustafa ile girdik.
<laughs> Artı 1 milyon görüntülenme.
Tam 5 yıl sonra da MC Jelibon kargo dükkanına gireriz.
Heh.
Var zaten oğlum mümkün.
Harbi MC.
MC bir çayını içeriz ha.
<laughs>
Başarısız olmanı değil, öğrenmeni istiyorum.
Ne çayı ben amına koyayım. MC beni müdür yapsın.
<chuckles>
MC öyle bir şey kurursan söyle lan. Ya
Topya Utopya.
Bizi de al MC.
ortak oluruz ama.
Bizi yuvasız bırakma.
Vur vur vur.
Sadece teslim olursan savaşı kaybedersin.
Ortak oluruz la.
Allah'ım.
Ruhun için
Vallahi.
Ortaklık için mesaj atmayın ama.
<chuckles>
Ortaklık mesaj atmayın. Ayağını sikeyim.
Anladın mı lan? <laughs>
<laughs>
tapınmanı istemiyorum. Öğrenmeni istiyorum.
O can herkesin hakkı oğlum, öyle alamazsınız lan. Yat aşağı. Yat. Hop.
Ben alacaktım ya. Ra.
Yok yana ne oğlum? <laughs> Oy Niyazi. Oy.
<chuckles> Oy reis.
Çogata bak çogata.
<chuckles> O niye dışarı yürüdü lan?
Heyecan yaptı adamı. Ya saldırızın olsaydı alırdık.
Amına koyayım ya. Amına koyduğumun dombilisi ya. Burada bile bokuma yaramıyor.
Aha, dönme yeteneklerin 30 hareket hızı kazanır ve fazladan %30 hasar verir. Tamam beyler. Ben Beyblade olacağım.
Öyle boş boş duruyorsun.
Dön kazan. <chuckles>
Şimdi!
Dönen yarak.
Dönen yarak saldırısı.
Bu zamanlar falan ne güzeldi ama.
Sayısız yolu bedenlerimizi ilerletip
Vallahi lan.
Niyaz falan yok.
O zaman LoL çok güzeldi la.
ruhlarımızı gerçek kaderine ulaştırıyor.
Niyaz da Nemo.
Oğlum o zaman LoL çok güzeldi ya. Ben hatırlıyorum. Deli gibi oynuyordum onu.
Nasıl hatırlıyorsun ya?
Deli gibi oynuyordum ya.
<chuckles> Niyazi sen arkadaşı trolleyek mi? Sen dokunma biz keselim bunu.
Ya bu Dombili mal zaten ya.
Gelişe geçen bu sınavdan geçmeliler.
Çocukla uğraşmayın ama. <chuckles>
<chuckles>
Oğlum harbi o mu amına koyayım? Ben de şey zannediyorum hani. Başkası zannediyorum.
Oh.
<laughs> Kesme oğlum benim şeyimi. Ha sakso ne yapar? Vurma sakso.
Vuruyoruz da ben iki kişi bir kişi ben daha çok hasar yedim ama.
<chuckles> Dön kazan oğlum.
Amık geri zekalısı ne yapıyor bu ya?
<chuckles> Çiçeğin içine giriyor oğlum.
Eee.
Ya sakso siktir git az ya.
Oğlum Niyaz ne oldu lan sana?
<laughs> Dur elleme, ben vurmayacağım buna.
Oğlum çok vurdu ya.
<laughs>
Amına kodumun birisi ya.
Aynı yerde öldünüz.
Biz sonuncuyuz beyler, haberiniz olsun.
Of.
Niyazi kazanırsanız 1000 lira atacağım hesabına.
Harbi mi diyorsun?
Cyberpunk 2077.
Aynen. At.
1000 lira atacaksın mı?
Atacağım. Birinci olursanız eğer.
Vallahi de.
Takip ediyorsam 2000 atacak.
Ben birinci olamayız.
2000 lira hani takip ediyorsan çek atlarım.
Birinci,
Arkadaşın takip ediyorsa 500 atacak.
Tamam at.
birinci olamayız ya. Hem arkadaşım hem ben takip ediyorum abi. 5000 atar mısın?
Boşu boşuna
Pazarlık yapıyor çabuk.
Birinci olamayız ya. Çok abi çok tanksınız amına koyayım.
Tamam, belalı takip etsin 5 lira atsın.
5 lira ne amına koyayım.
Oh.
Halkın şanlı bir ölüm istiyor. Benim ise şanlı.
Oğlum siz ulti atsanız ne olur lan?
Kendi yolunu çiz veya benim yolumda öl.
Zınk.
Zamazingo ha. Bak.
Oğlum hala kolu keseceğim diye uğraşıyor.
Her bir gün yaşanmayı
Baba amına koyayım niye yemedi bu velveti?
Gerekirse seni döve döve yola getiririm.
Adam saldırı hızından aldı ya. Ama biz nasıl kesemedik o adamı? Yesene amına koyayım.
Bence siz konuşamadığınıza koordinasyon sorunu yaşıyorsunuz.
Böyle ölüyor mu lan direkt?
Onu yeme onu az önce yemesi lazımdı amına koyayım.
Ruhun boğuluyor. Savaş.
Bırak lan ölsün, ahtapot ölsün. Oğlum biz hangi şeye düştük oğlum böyle? Neye düştük?
<laughs> Dön kazan geldi ya bana, çok iyi oldu.
Birkaç tane de hediyeni alayım bari.
Oha, buna çok iyi gelmiş lan. Niyazi senin arkadaşa çok iyi gelmiş. Yükler %75 artar diyor.
Yani gelmiyor.
Normalde 200 kazanıyorsa 250 kazanacak. Yok ne 250'si oğlum, %75 diyor.
Ya bu aptala ne yarar amına koyayım?
350.
Bu aptala gelsin amına koyayım. Dünyanın en iyi özelliği gelsin onu da kullanamaz.
Bir ruhum var diyorsun. Asla senin olmadı ki. Ruhların sahibi başka. Hakikat her yerde. Kaderini bilmek için gereken her şeye sahipsin.
Lan yanlış adama vurdum.
As.
Benim can almam lazım bra. Ama aşağıda
Bu sana vereceğim ilk ders. Bir anlığına şekil alan minicik bir enerji parçasısın.
Baba bu çocuk da harbi olmuyor amına koyayım.
Bu enerjinin derse
Aldığı çar var ya. Gram vurmuyor ya. Sadece ısırabiliyor.
Alto.
MC bunlar almasın lan.
İmkanı yok, alamaz.
Gerçi ben doğacağım da. O da cana gitti. Tam öldü.
Hakikat.
Oğlum aslında var ya ultiyle adam yese baksana bayağı can kazanır.
Taşımaya en kıymetlisi.
Ölümsüz olur.
Baksana full can almış şeylerden. Beni yarı candan yemesi lazım onun.
Nerede o? Ben canlı oradayım dayım. Düzgün bir ahtapot verirse şuraya bir yere.
Tek kişiyle aşk uzun ömürlü olmuyor. Hemen elimde kalıyorlar.
Ya baba sen ne yapıyorsun amına?
Geç Niyazi miymiş bu? Niyazi ne yapıyorsun lan?
Adam tek attı bana zaten amına koyayım. Böyle iş mi olur?
Oha.
Ananı sikeyim ya. Bunu yapacağını biliyordum ha.
<laughs> Abi ölmedin ama.
Denen her şey ellerimin altında ezilmeye mahkumdur.
Niyazi ne yapıyorsun lan?
<laughs> Oğlum vurmayın ya ne olur.
Tamam senin arkadaşı keselim.
Sen tak.
Vurmayın ya. Beyler salsanıza bana, öleceğiz biz, kaybedeceğiz.
Hatta sen onu kaldır MC çelik yürek kassın.
Salsanıza öleceğiz biz.
Lan oğlum.
Tamam MC salalım, bir tur salalım da.
Sal sal öleceğim oğlum zaten canım yok.
Ama çelik yürek sal, çelik yürek sal adama.
Dur Niyazi.
Ruhları
Zaten
<laughs>
kurtarmaya geldi.
can yok. Amına koyayım salsanıza eğlendik ya.
Yok lan eğlenmediniz.
Eğlenmedik mi? Nasıl? He.
Niyazi bak iyi düşün 1000 lira bak.
Daha iki tur daha yaşıyorsunuz garanti.
Abi adam yarrak gibi oynuyor. Ben ne yapayım buna ya?
Ben bilmem abi gerisini.
Abi dünyanın en işlevsiz çarını almış. Bir sikim de vuramıyor ya. Ya bunları var ya sesli de söyleyemiyor.
İşte her şeyde bu yol.
Bana sohbetten küfür ediyor ya. Amına koyduğum 1.50 bir şey. Yanıma gelse ağzına sıçacağım ha.
Salı günü ensesine şaplığa vur.
Koyarım amına koyayım zaten benim servisimde. Amına siktimin dombilisi. Koşamıyor da he. O kadar yağlı ki ayağı koşamıyor amına koyayım.
O yüzden mi Domdom Ali ismi?
İşinin kendisidir.
Evet oğlum. Adam koşamıyor, eğilemiyor adam. Squat yapamıyor.
MC ben öldüm.
Yok lan.
Öldüm bra. Adamlar acımadı yani.
Kaldıracağım ben raporda.
Cho'Gath bana yarı candan tek atıyor.
Artık ölüm ihtimallerden yalnız biri.
Tamam ben bunu keserim.
Keşke ulti atmaya atmaya. Gitme ya, eyvallah.
Ruhun esaret altında.
Ah basamadım lan.
Gücün varsa geri al.
Niyo son canınız. Oynayın kazanın.
Abi adam hiçbir şey yapamıyor. Ne yapıyor biliyor musun? Sadece adamların üstüne dümdüz yürüyüp vuruyor ya.
Sahip
Ben ne yapayım bu çocukla amına koyayım? Adam sadece adamların üstüne yürüyüp ölüyor.
hepimiz özgürüz ama
Ya sen istersen
Kaçma yok.
unutmuşuz.
Kaçma yok, bir şey yok ya.
Ben hafızamızı tazeler.
Raporla Niyazi olur.
Yani aklıma item de gelmiyor amına koyayım.
İyi ulaşmak için çabalamazsan dalgalarda boğulursun.
<clears throat>
<laughs> Yok.
Abi adamın Kürt arkadaşları var. Ali bunu dolandırıyorlar biliyor musun?
Harbi mi?
Bunu dolandırıyorlar.
Ruhunu hak etmelisin evlat.
Da bana inanmıyor yani.
Amacın uğruna.
Adamı harbi dolandırıyorlar.
Dolandırıyor derken nasıl dolandırıyor?
Bir ara ayakkabı satmışlar 300'e.
<laughs>
Her şey
Öyle dandik bir
Harbi mi diyorsun?
harekettir.
şey, evet.
Oğlum o adam çok vuruyor ha. O iyi.
Ben aldım da. Öldüm ben. Öldüm. Abi bu Shaco çok tilti ya. MC sen de öldün. Shaco tek başına aldı yani.
Ben kötü oynadım da. Bakacağız.
Yani baba adam sadece adamlara dalıyor, dümdüz dalıyor yani.
<laughs>
Hiçbir şey yapmamıyor ya. Ben bunlara tekme atayım, ne yapayım amına?
DomDom Ali.
Allah Allah. Aptal orospu çocuğu ya. Tamam kötü oynuyor tamam da amına koyayım. 150 levelde de burada kötü oynamasın ya.
Çabucak bitecek.
150 level az değil la.
Ya 120 level az değil amına koyayım ya işte. O kadar kötü oynamazsın da. Beyler 0-0'a giriyoruz la. Haberimiz yok amına koyayım.
Sana gerçek ölümü tattıracağım
29-59. 23-59.
Kimse bir şey de yazmıyor lan.
Deniz.
Kimsenin umurunda bile değil baksana.
<laughs> Harbi amına koyayım. Ben de şimdi telefonu açınca gördüm.
MC ben öldüm.
İyiymiş, kötüymüş.
E ben de öldüm o zaman.
Böyle şeylere asla saklanamazsın.
Ya da ya MC Jelibon. MC Jelibon babalar sözünü tutar.
Kaldır beni, kaldır beni. Oğlum bölgeye gir.
Gelmeye gerek yok oğlum. Al bunu ağzına.
Ruhunu geri al.
Babalar sözünü tuttu beyler.
Bir şeyi arzuluyor.
Kaldırdı mı lan? Geç kaldırsan amına.
Yok.
0-0 beyler. Oo.
Oğlum -4'e düşmüşsünüz siz.
Oy 01 01 01 2024. Mama adamlar saat farkı falan var ya.
Geç o da doğru da oğlum o şey değil ya. İstanbul saatine göre.
Bununla işim bittiğinde güzel bir adak olacak.
Thank you. İngilizceye bak amına koyayım.
Adam not amına koyayım Dombili Instagram notlara ez yazmış. Götünü sikeyim.
<laughs> Dombili kim?
Ali işte ASL yüküne.
Belali mi?
Oğlum adam harbi dombili dombili ya. Ben taşak geçmiyorum. Dombili adam.
Beni unutma.
Bak ben 1.87'yim. Adam 1.68 ama benimle aynı kiloda. Ben 87 kiloyum, o da 87 kilo. Neyse ben bir içeri gideyim ya.
Aileye selamlar.
Ya bunlar çok sıkıntı ya.
Ben o Shaco'yu flash'ı koyarsam teklerim direkt.
Üç tane fırtınayız.
Şey bana çok vuruyor ya.
Ama ona tepki verememesi lazım. Aha. Tamam ben çıkarttım bunu.
Ne öğrenir?
Geliyorum diyecektim ama ben burada yolda ölüyorum. Çok vuruyor bak.
Oğlum. Ya ben de E olsa vuracaktım da. E yok işte. Uçsana uç. Geçitten uç. Geçitten uç bana gel.
Denizin hayatı girdabın hizmetinde.
Tamam. Cana gidek. Kaldıramaz zaten.
Al sen. Ha buradaymış lan.
Her şey Nagakehuros'tur.
Oh çok iyi. Çok iyi tamam. Yeni yılınız kutlu olsun. Mustafa ananıza bir güzel koysun. İyi geceler.
İmtihana hazır mısın?
Hangisi?
Nar ultisi iyi oldu ha.
Oğlum en ultisi ne la?
Burada toplaşak. Buradayım.
Hepimiz kaybolmuşuz.
Öldü adamlar.
Gözlerimizde bir perde. Kaderine doğru kulaç atmalısın.
Adam bitkinlik attı la yiyecek beni. MC.
İlahım, diz çökmeliyiz.
Şeyle öldüreceğim adamı.
Benim ayıcık öldürdü.
Oğlum çorbasının ayaklara bak lan.
<laughs> Fatih Boz olsa ekranı yalardı.
<laughs> Beyler bayanlar 2024. Ya Fatih'in 15 yaşında olduğu buradan anlaşılıyor yani. Nijin de aynı bak.
Oo beyler gladyatör oldum.
Tamam. Hemen şöyle yayını da kapatalım.
2 dakika gidiyorum gel.